Evet Elvan Bey, Manisa Cep TV'den Sivas'a kucak dolu selamlar. Sivas'taki bütün izleyicilerimizi, Türkiye'deki bütün izleyicilerimizi selamlıyoruz sizin aracılığınızla beraber. Mahallemizin öncelikli sorunları dedik. Bundan sonra size projelerinizi soracağım ama mahallenin öncelikli sorunlarını tekrar dile getirirseniz projeleri ondan sonra geçelim inşallah. Buyurun.
Şimdi mahallemizin bayağı bir sorunları var. Ben hizmet için geliyorum. Hizmet yapmak istiyorum. Yani yapılamayan 10 yıldır bir parkımız var. Çocuklar bunu yani orada oynaması gerekiyor. Fakat mesire şu anda yapılmıyor. Beklemede, kamulaştırma yapılamadı.
Evet.
Oraya defalarca girişimlerde bulundum. Bu bina yöneticisi olarak söyledim, yazdım, imza topladım. Fakat kamulaştırma yapılamadığı için yapamadılar. Fakat ben bunu her türlü her hizmeti elimden geleni yapıp, elimden geleni yaparak onu yani hizmete sunmayı düşünüyorum.
Şu anki mahalle muhtarının bununla ilgili herhangi bir girişimi yok mu?
Daha önce defaten defaten oldu fakat 10 yıldır yapılamıyor. İstiklal Mahallesi gerçekten mahrum bırakılmış.
Evet.
İnsanlar oturacağı bir yer yoktur. Çocukların oynayacağı yani herhangi bir alan yoktur. Ben buraya geldiğimde çocukların elinden taşı bıraktırmak için onlara elimden gelen çabayı gösterdim. Hatta onlara top bile aldım ve verdim. Ve bunları futbola falan bu şekilde şey yapmaya çalıştım. Fakat maalesef çocukların oynayacağı bir alanımız yok.
Mahallelerin maalesef Türkiye'deki birçok yerlerin ortak sorunu bu.
Evet.
Çocukların oynayabileceği, efendim işte annelerinin onları takip edebileceği güzel, nezih ortamlar olsa hem çocuklar kötü alışkanlıklardan kurtulurlar. Efendim anneler orada zamanlarını çok iyi geçirirler.
Aynen.
Hem de kimsenin gözü arkada kalmaz. Çocuğum işte kötü insanlar, art niyetli insanlar mı gelecek? Efendim arabamı çarpacak. Yani düşünceniz çok güzel. Evet Elvan Bey, mahallenizle ilgili projelerinizden bahseder misiniz bizlere?
Tabii sırayla bahsedeyim.
Çok kıymetli izleyicilerimize.
Tabii mutlaka. Şimdi mahallemizde başı boş gezen köpekler sürüsü var. Bunların
Evet, çok büyük sorunlardan. Evet, burada maalesef.
çok büyük çocuklar sabahleyin okula giderken çekinerek gidiyor. Okula gidemiyorlar. Anneleri yanlarında çekinerek gidiyor. Zaman zaman köpek saldırılarına maruz kalıyor.
Evet.
Bununla ilgili daha önceden köpek barınakları yapıldı fakat ondan sonra yetersiz kaldığı için şu anda da dışarıda mevcut bir sürü köpek dolaşmakta.
Bizim ülkemizde maalesef bir şey güzel, hızlı şekilde başlanıyor.
İnsanların can güvenliği
Önlem almaya çalışıyor ama 2 gün sonra unutuluyor, vazgeçiliyor.
aynen.
Takibi yapılmıyor. Burada aynı sorun Manisa'mızda da var maalesef.
Aynen. Yani temizlik çevresi Çöpler tamam düzgün, çevre temizliği düzgün yapılmıyor. İşte söylüyoruz, defaten söylüyoruz. Daha önceki belediyede, mevcut belediyede işte söylüyoruz. Defaten söylememize rağmen ya geliyorlar ya gelmiyorlar. Çöpler zamanında da alınmıyor. Bununla ilgili de sıkıntılar yaşıyoruz zaman zaman.
Evet.
Asfalt çalışması dedik, kaldırım çalışmaları dedik. Bununla ilgili sıkıntılarımız büyük. Artı bayanların biz de benden talep olmuştu. Daha önce gittiğim evlerde, gittiğim ziyaretlerde, birebir görüşmelerimde bana dikiş nakış kursu istediler. Ben de dedim ki tamam, başım gözüm üstüne. Ben bunu elimden gelen ilgili yerlerle görüşeceğim. Bunu faaliyet her türlü gayreti içerisine gireceğim diye onlara söz verdim.
Çok güzel olur. Evet.
Mahallemizde mevcut su dolum makinesi diye bir matik yoktur. Bankamatik diye bir alan kesinlikle yoktur. İnsanlar mağdur şeye gidiyorlar.
Evet.
Ta çarşıya gitmek zorunda kalıyorlar. Bununla ilgili sıkıntılarımız var.
Evet.
Bir pazar mevcut değil. Pazarla ilgili problemlerimiz büyük. Açık bir iki üç tane araba geliyor. Onunla ilgili de sözünü ve çalışmasını yaptım. Onu da özellikle söyledim. Güzel bir kapalı bir pazar alanı oluşturmayı düşünüyoruz. Onu gerekli ilgililerle, belediyelerle büyük bir şekilde özveriyle çalışarak, el ele vererek bunu elimden geldiği şekilde hizmet için geliyorum ben.
Çok güzel olur. Gerçekten projeleriniz güzel. Ben sizin broşürlerinizin arkasına baktım. Gerçekten çok güzel konulara değinmişsiniz şeyle ilgili. Bir hastane, bölgenizde bir hastane yapılması ile ilgili şey gördüm orada.
Aynen.
Ondan da biraz bahseder misiniz seyircilerimize?
Aynen. Bununla ilgili size daha önceden bizim hastanemizin yeri ayrılmıştı.
Evet.
Oraya aynı yere iki tane, üç tane okul yaptırdılar ve geçiştirdiler orayı. Tamam, okul yapılsın, ben bir şey demiyorum da hastane burada mevcut hastane çok uzakta kaldı. Buradan hastalarımız zaman oraya yetiştiremiyoruz. Bazen zaman zaman ölümlü kalp krizleri oluyor. Bununla ilgili de yakında bir hastanemiz olursa bununla ilgili zaten yerde çalışması yapıldı. İnşallah yani bunu da sözünü aldık. Bununla ilgili o Mereküm etrafına bir hastane düşünülüyor. Orada olursa bütün buradaki mahalleler, İstiklal Mahallesi dahil, Esentepe, işte altta İdriliş Mahallesi var, Emek Mahallesi. Bunlar buradan faydalanacak. Bütün yani mevcut bu taraftaki oturan Himmet Mahallesi tabii.
Zaten yapılan hizmetler böyle birbirlerine yakın mahalleler olduğu zaman insanların gelip gitmesi, hizmetten yararlanmaları mutlaka çok güzel olacak, iyi olacak yani. Ortak mahallelerin ortak kullanım alanı olduğu zaman işte park gibi, bahçe gibi, özellikle hastane gibi bütün civardaki insanlara onun çok faydası oluyor. Mahallelerin ortak çözüm yollarından bir tanesi de ortak alanların eşit kullanılması. Park gibi, hastane gibi, postane gibi mesela son dönemlerde işte mahallelerine açılan postane şeyleri var.
Doğru.
3-5 mahalle çok rahat kullanılır böyle uygun ortamlara yapıldığı zaman. Düşünceniz çok güzel.
Evet, bununla ilgili zaten bütün herkese, mahalle sakinlerine, gittiğim yerlerde bütün mahalle sakinlerimize, herkese, gerekli belediye başkanlarımıza, mevcut belediye başkanımıza, adaylarımıza bunları defaten defaten anlattım. Mahalle sakinlerimize bunları da çok olumlu ve yerinde buldum. Bir rehabilitasyon merkezinden bahsettim. Yaşlı hastalara, onları felçli hastalarımızın daha rahat, daha güvende bir rahat bir yerde burada bir güzel bir tam bir rehabilitasyon merkezinin yapılması için de girişimde bulunacağım inşallah. Onu da hastalarımıza bunu hediye edeceğiz. Yaşlılarımız var.
Evet.
Onlarla ilgili yani onların mağduriyetini bir an önce gidermek istiyoruz. Onlar özellikle bunu bizden talep ettiler. Biz de bununla ilgili büyük çalışmalar içerisine girdik. Ama bütün mercilere gerekli yer, mahallemizde bir PTT binası yoktur. Yani şubesi daha doğrusu. Bununla ilgili daha önceden vardı, kapatıldı. Tekrar onu girişimlerimize tekrar açtıracağız. İnsanların bu konudaki mağduriyetini gidereceğiz.
Yani biraz önce dediğimiz gibi gerçekten insanlara faydası olacak şeylerin 3-5 mahalleye de konum olarak güzel bir yere yapılırsa 3-5 mahallenin insanı da ondan yararlanır.
Evet.
Postane son dönemlerde ihtiyaçlardan bir tanesi. Çünkü insanlar mağdur olurlar.
Aynen.
Hem de hizmet bir yere gittiği zaman kalabalık oluyor. Oradaki memurlara da büyük sorun yaratıyor. Ama bu hizmet değişik mahallelere dağılırsa oradaki memurların da yaklaşımı insanlara daha iyi olur, hizmet eşit dağılır. Evet Elvan Bey, başka yapmak istediğiniz projeleriniz hakkında biraz daha bilgilendirir misiniz bizleri?
Tabii, tabii yani yapmak istediğimiz en başta gelen bizim burada mahalle sakinlerimizin bir çay içeceği, oturacağı bir mesire alanı, piknik yapacağı bir alan yoktur. Onun da bir sözünü verdik.
Evet, evet.
Spor tesis alanı, yanına da bir spor tesis alanı. Gençlerin orada spor yapabileceği, yürüyüş alanları olacağı, zamanını geçirebileceği bir alanımız mevcut değildir.
Çok güzel olur, evet.
Onunla ilgili de bunun çalışmasını, sözünü verdik. Elimizden gelen diğer yerlere, bütün mercilere, gerek belediye olsun, gerek kamu kuruluşlarla olsun, bu konuyla ilgilen çevre şehircilik olsun, neresi yapıyorsa elimizden gelen bu gayreti göstererek bunu da mahallemize kazandırıp bütün mahallelerimiz buradan faydalanmasını, istifade etmesini canı gönülden istiyorum.
Tabii yani muhtarlık müessesesi gerçekten çok önemli bir kurum. Oradaki yaşayan insanların sorunlarını, öncelikli ihtiyaçlarını belediye her tarafa uzanamaz. Her tarafı bir anda göremez. Mahallenin sorununu en iyi gören oranın yetkilisi muhtardır. İnşallah siz ikiniz seçilirseniz
Evet, doğru.
bir şeyler yapacağınıza can gönülden inanıyoruz.
Yani bu konuda da söz veriyorum. Zaten bu şimdi itfaiye, yani bu başımızda itfaiye var. Bizim burada çatımız var. Uçtu. Gelip bir ziyaret bile etmediler. Biz kendi çabamızla, kendi şeyimizle bunu hallettik. Yani bununla ilgili de zafiyet olduğunu gördüm. İtfaiye gelip de bir geçmiş olsun bile demedi yani. Biz bunun sıkıntısını yaşadık yani malum.
Evet, maalesef.
Yani evet, bununla ilgili sıkıntılar da.
İlk müdahale etmesi gereken kurum,
Şimdi biz muhtar olarak zaten hizmet için geliyoruz dedik. Alan elle veren eli buluşturacağız. İnsanları ihtiyaç sahiplerine bir an önce onlara fitreydi, zekattı, onları alan elle veren eli buluşturup insanların mağduriyetini gidereceğiz. Bunu gerek belediyeyle gerek ilgili birimlerle görüşerek bunların yani alması gerekenleri, yani bu hizmetten faydalanması gerekenleri özellikle yani ihtiyaç sahiplerine alan elle verene buluşturacağız.
o konuya gelecektim Elvan Bey. Mahallenizdeki ihtiyaç sahiplerine sosyal hizmet olarak, sosyal yardım olarak neler yapacak diyecektim. Tam başladınız. Daha ayrıntılı açarsanız insanlar daha bilgilenir inşallah bu konuda.
Allah razı olsun. Şimdi şöyle söyleyeyim, malum bizler aracıyız. Muhtar oradaki kişi, mahalledeki kişinin nasıl maaş alıyor mu, dul mu, yetim mi, öksüz mü, nedir? Bunların tespiti zaten muhtarlıkta mevcut olması gereken. Bunu gerçekten ihtiyaç sahiplerine, bunları gerçekten ihtiyaç sahiplerine vermemiz lazım. Hayat ağacından gelen yardımları, belediyeden gelen fitre, zekatı, onlara evleri tespit ederek bizzat yanlarına düşerek diyeceğiz ki yani işte sayın kim vatandaşımıza buyurun beraber gidelim, evini ziyaret edelim.
Mutlaka, mutlaka.
Burada yardım olması gerekiyorsa ne ihtiyacı varsa, gıda olur, gereksiz yakacak olur, her türlü temel ihtiyaçları olur. Bununla ilgili ne ihtiyacı varsa onların yüzünü güldürmek için, hizmet için ve alan elle veren eli buluşturarak insanları güzel bir mutlu bir şekilde hep beraber huzurlu bir şekilde yaşamı, komşuluk hakkını gözeterek güzel bir şekilde devam ettireceğiz inşallah.
Evet. İnsanların en hayırlısı insanlara faydası dokunandır, yardımda bulunandır.
Tabii mutlaka.
Önümüzde Ramazan ayı, mübarek ay, ülkemizin ve insanlarımızın gerçekten maddi sıkıntıları bazı insanların had safhada.
Tabii. Aynen.
Bu özellikle mahallemizdeki, çevremizdeki bu muhtaç, yardıma ihtiyacı olan insanlara en güzel hizmetin muhtarlık tarafından verileceğine biz inanıyoruz. Muhtar belirli yerlere, belirli merkezlere bunlar iletirse o insanların ihtiyacı gidecek ve mahallede sosyal adalet de sağlanmış olacak bu şekilde.
Bununla ilgili mesela yazmışım buraya 12 madde üzerinden pazar yerini zaten söyledik. Bir de bu yaşlıların dinlenebileceği, güzel bir insanları evde onların hoş vakit geçirebileceği bir güzel bir alan da düşünüyoruz.
Park bahçeden bahsettiniz. Pazar yerinin olmadığını, insanların mağdur olduğunu söylediniz.
Evet, bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Antiparantez açayım burada. Daha önceden mevcut biliyorsun biz pandemi döneminden geçtik. Pandemi atlatıldı.
Doğrudur.
Ve bizim böyle yardımseverlerimizin yapmış olduğu hizmetler vardı. Konteyner hizmeti.
Evet.
Konteyner hizmetiyle ilgili onlar kaldırıldı. Tekrar onları hayata geçirip onları bütün taziyelerde özellikle kullanmak için onları getireceğiz. Onlar için bütün ilgili yerlerle görüşeceğiz. Yardımseverlerin yani o taziye evlerinin tekrar konteyner şeklinde kurulup ihtiyaç sahiplerinin kapısının önüne konulacak. Orada gelen taziye vermek isteyenler cenaze sahiplerine orada rahat bir şekilde orada bir hizmet sunulacak. Yine aynı şekilde devam edeceğiz.
Gerçekten de taziye evleri şu anda ihtiyaç olan, mahallelerde ihtiyaç olan gerçekten önemli konulardan bir tanesi.
Evet.
Şimdi belediyelerimiz sağ olsun bununla ilgili çadırlar kuruyor ama çadırlar yeterli değil. Bir de sizin bölgeniz soğuk ve daha yağışlı bir bölge. Ondan dolayı böyle ev tipi şeylerin olması insanların bu konudaki mağduriyetini mutlaka giderecektir.
Aynen. Bir de şuna değineceğim.
Evet.
Eskiden belediyemiz servis aracı buradan alıp şeye kadar otobüsler taziye gitme, cenaze giderken cenaze yakınlarının buradan mahalleden alıp götürüyordu. Oradan da tekrar getiriyordu. Bunun tekrar hayata geçirilmesi için elimizden geleni yapacağız. Yani insanlar mağdur edilmeyecek bir şekilde gittikleri zaman da geri gelecekler inşallah. Hatta hatta şunu da söylüyorum. Böyle taziye cenaze sahiplerine güzel bir yemek, bir şeklinde bir yemek verilmesi, bunun da uygun olacağını değerlendiriyorum. Bunun için de özel bir çalışma yapıp bunu da bütün birimli, gerek belediyelerimize gerek hayat ağacıyla bunu hayata geçirmek için elimden geleni yapacağım. Çünkü cenaze sahibi insan yani gide cenazede yemeğine mi uğrasın? Netice itibariyle geleni gideni oluyor.
Evet, evet. Maalesef.
Onlara en büyük sorun oluyor.
Maalesef. Adam zaten canı burnuna gelmiş, üzüntülü.
Sıcak, evet, güzel bir sıcak bir yemek olabilir. Üç öğün. Bununla ilgili gerekli belediyeyle mevcut da olsun, gerekli belediyeyle görüşüp bunu hayata kazandırıp insanların hizmetine sunmak için elimden geleni yapacağım inşallah.
İnşallah Elvan Bey. Gerçekten
Evet.
şeyleriniz güzel, düşünceleriniz çok güzel. İnşallah seçilirsiniz. İnşallah seçilince de bunları faaliyete geçirirsiniz.
İnşallah yani hizmet için geliyorum. Hizmet için geliyorum. Elimden geleni yapacağım. Bana fırsat verirse bir dönem için geliyorum. Bunu hayata geçireceğim. Bu projelerimiz çok güzel. Bütün vatandaşlarımızdan da mahalle sakinlerimizden de çok güzel talepler geliyor. Çok güzel duyumlar alıyor. Bununla ilgili gerçekten samimi görüyorlar.
Biz de size katkıda bulunduysak bizlere ne mutlu. İnşallah başarılarınızın devamını dilerim. Başka toparlamak istersek programımızın sonuna doğru geliyoruz. Başka söyleyeceğiniz bir şeyler var mı? Sayın Elvan Bey.
Ailesi olarak bana vermiş olduğunuz bu güzel yaklaşımdan beni stüdyonuzda konuk ettiğiniz için bütün ekiplerinize, ekip arkadaşlarınıza, kamera arkadaşlarınıza, onlara Allah razı olsun diyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Bu konuda bize büyük destekler verdiniz. Sizler de çok zaman zaman sesimiz oldunuz, kulağımız oldunuz. Bizi gerçekten onurlandırdınız. Size de ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Yani Malezya'da bizden kucak dolusu selamlar sunuyorum. Allah razı olsun diyorum.
Manisa'dan Yiğidolar şehri, biraz önce dediğimiz gibi ağzı sert insanı mert insanlara Manisa'dan da kucak dolusu selamlar, sevgiler veriyoruz.
Allah razı olsun. Sizler de Sivas'a geldiğinizde <clears throat> Allah razı olsun. Sizleri de ben şöyle
Teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğun için.
ben de size teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Sizleri konuk etmek isterim. Sizi Sivas'ta ağırlamak isterim inşallah geldiğinde ekibimiz olarak.
İnşallah.
Allah'a emanet olun.
Kıymetli muhtar adayları, belediye meclis üyeleri, belediye başkan adaylarımız, Manisa Cep TV olarak sizlerin sesi olmaya, sorunlarınızı seçmenle sizleri buluşturmaya, sorunlarınızı dinlemeye ve dinletmeye devam ediyoruz.
Yiğido, Allah razı olsun. Allah razı olsun. İnşallah.
YouTube kanalımız ve WhatsApp ihbar hattımız olan 0540 45 111 45 numaradan bizlere 7/24 her saat ulaşabilirsiniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sizler de yapmak istediklerinizi buyurun gelin kanalımızda anlatın, seçmeninizle buluşun. Hoşça kalın, esen kalın.
İnşallah, inşallah.
Hepinize teşekkür ediyoruz.
Benden de size bol bol selamlar. Bütün Sivas'tan, Yiğidolar şehrinden bol bol selam sunuyorum sizlere inşallah.
Sağ olun, hayırlı günler.
Allah'a emanet olun.